Hüseyin Gülerce. Darbe Gülen Amerika'ya gidince başladı. Aradan 2 yıl geçtikten sonra 17 Aralık 2013'te başlayan süreci daha net görebiliyoruz. Kanaatimce 3 ana değerlendirme yapılabilir. Birincisi, Fethullah Gülen'in lideri olduğu iddia olunan legal görünümlü illegal bir yapının hazırlıkları uzun yıllara dayalı bir darbe girişiminde bulunmasıdır. Erdoğan'a, seçilmiş hükümete ve siyasi istikrara yönelik bu darbe girişimi bir hafta sonraki 25 Aralık cinneti ile doğrudan Başbakan Erdoğan'ın şahsını hedef almıştır. Yolsuzluk ve rüşvet kılıfı geçirilse de 17-25 Aralık süreci bir darbe girişimidir. Çünkü Gülen bağlıları, özellikle Gülen medyası geçmiş yıllarda yolsuzluk ve rüşvetleri hiç mesele yapmadı. AK Parti öncesi koalisyon döneminde, ondan önce 28 Şubat sürecinde yolsuzluklar ayyuka çıktığında, medya patronları katakulli ile banka sahibi olduklarında, devlet bankalarının içi batık kredilerle boşaltıldığında, ne Fethullah Gülen ne de kontrol ettiği gazete ve televizyonlar bunları hiç dert etmediler. Konuşmadılar, yazmadılar. Ne olduysa Gülen Amerika'ya gidip Pensilvanya'ya yerleştikten, Türkiye'de AK Parti iktidara geldikten sonra oldu. Birden Gülen 17 ve 25 Aralık'ta Türkiye'nin en önemli meselesinin yolsuzluk ve rüşvet olduğuna, Erdoğan'ın Oslo süreci de dahil ülkeye ihanet ettiğine karar verdi. 17-25 Aralık siyasete, sivil iradeye, Türkiye'nin geleceğine ve millete karşı kurulmuş açık bir kumpas, kirli bir tezgahtır. Yeni Türkiye'ye yönelik suikasttir, uluslararası bir operasyondur ve Gülen cemaati bu operasyonda taşeron olarak kullanılmıştır. Devlete paralel olarak 25-30 yıl öncesinden çok gizli olarak kurulan otonom yapı, uyuyan ajanların harekete geçmesi gibi devreye girmiş, AK Parti'yi hiç beklemedikleri, ummadıkları şekilde hedef almıştır. Yurt içindeki ve yurt dışındaki malum medya ve sermaye çevrelerine bakıldığında, geçmişte asla bir araya gelemeyenlerin AK Parti hükümetine, Erdoğan'a karşı ittifak ettiklerini gördük. CHP de selden kütük kapmaya kalktı. Somut hedef belliydi. 7 Şubat MİT krizi ve Gezi olaylarıyla başlatılan operasyon 17-25 Aralık süreciyle büyütülecek, Erdoğan yıpratılacak, 30 Mart 2014 seçimlerinde AK Parti'den Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlıkları alınacak ve AK Parti oylarının %30'un altına inmesi sağlanacak. Yaralı ve yıpranmış AK Parti 10 Ağustos 2014 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a aday gösteremeyecek hale gelecekti. Bunun arkasından Türkiye'de siyaset ve yönetim yeniden dizayn edilecek, eski Türkiye'ye dönülecekti. İkinci değerlendirmem, Başbakan Erdoğan 17-25 Aralık sürecinde maalesef yalnız bırakılmış, en yakın çevresinden beklediği desteği görememiştir.
Erdoğan'ın en güvendiği insanlar bu darbe sürecinde dostluk tutukluğu yapmışlardır. Buna rağmen Erdoğan Gülen'in niyetlerini, amaçlarını, hazırlıklarını doğru okumuş, liderliğiyle bu darbe girişimini bertaraf etmiştir. Türkiye bugün istikrar içinde önünü görebiliyorsa, 7 Haziran'dan sonraki fetret dönemini 1 Kasım seçim zaferine dönüştüren Erdoğan'ın liderliği sayesindedir. Üçüncü değerlendirmem, Erdoğan'a ve AK Parti'ye karşı darbeye teşebbüs eden paralel devlet yapılanması perişan olmuştur. Gülen ve bağlılarının itibarı sıfırlanmış, biz bu işlerin içinde yokuz diyen Gülen'in en yakınları yurt dışına kaçmışlardır. Bu yapı hakkında peş peşe açılan soruşturmalar, hazırlanan iddianameler, başlayan yargı süreci, hizmet hareketi diye bilinen masum ve insancıl bir hareketin nelere alet olduğunu, Gülenistlerin neler yapabileceğini gösterecektir. Ben içinde 30 yıldan fazla kalmama rağmen Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nda 15 yıl mütevelli heyet başkanlığı, Zaman Gazetesi'nde 5 yıl genel müdürlük ve yayın yönetmenliği görevlerine kadar gelmeme rağmen vicdanımın sesini dinleyerek 7 Şubat 2012'de tavır koydum. 25 Aralık'tan sonra da safımı belli ederek bu yapının karşısına dikildim. Tek hatam 25 Aralık'ın ertesi günü Zaman'dan ayrılmamam. 3 ay daha bünyede görünmem oldu. O da acaba tabandaki büyük kitle için bir mihenk taşı olabilir miyim gibi safiyane bir niyete dayanıyordu. Hipnozun gücünü tahmin edemedim. Bütün kabahatim bu. Hüseyin Gülerce, Star.